Taksi sürücüleri için önemli güvenlik duyurusu. Merhaba değerli taksi sürücüleri. Bu video sizlere yönelik önemli bir güvenlik duyurusu ile ilgili. Artan hırsızlık, gasp, yaralama ve ölüm olaylarına karşı taksilerde devreye giren yeni bir uygulamadan bahsedeceğiz. Panik butonu. Uzun yıllardır taksici cemiyetleri ve sivil toplum kuruluşları bu konuda çalışmalar yürütüyordu. Nihayet birçok şehirde yerel yönetimler taksilerde panik butonu bulundurulmasını zorunlu kıldı. Bu uygulamanın amacı hem taksi sürücülerinin hem de yolcuların daha huzurlu ve güvenli bir yolculuk yapmasını sağlamak. Peki panik butonu sistemi nasıl çalışıyor? Taksinizde herhangi bir sorunla karşılaştığınızda hemen panik butonuna basmanız yeterli. Panik butonuna basıldığında aracınızın üzerindeki ışıklı tabelada bir uyarı belirecek ve güzergah üzerindeki polis ve jandarma birimleri anında haberdar edilecek. Bu süreç araç içerisindeki yolcular tarafından fark edilmeyecek şekilde tasarlanmıştır. Yani güvenliğiniz tehlikeye girmeden yardım alabileceksiniz. Sonuç olarak panik butonu sistemi ile taksiler daha güvenli hale geliyor. Siz değerli taksi sürücüleri artık yollarda daha huzurlu ve güvenli hissedeceksiniz. Kendi güvenliğiniz ve yolcularınızın güvenliği için panik butonu sistemini hemen kullanmaya başlayın. Güvende kalın, iyi yolculuklar.